Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen'in yepyeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Fahriye Evcen'in en güzel fotolarını sizlere sunuyorum. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Fahriye Evcen'in en güzel videolarıyla karşınızda olacağım. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi ise benden bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.